Bir Japon beni izlese şu an ağlar herhalde. <laughs> Fail resmen. Kimse böyle bir şey yapmadı ama ben yapacağım. Oldu bak, oldu işte. Tamam. <laughs> Çok güzel bir mochi oldu arkadaşlar. Herkese merhaba. Herkese merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Sena. Bugün mutfaktayım ve birlikte mochi yapacağız. Diğer ismiyle Japon lokumu olarak da geçiyor. Ben de ilk defa <laughs> deneyeceğim. Gerçekten bakalım, umarım olur. Umarım. Malzemelerimi hazırladım. Aşağı koyarım zaten. Böyle bir kabım var ve buna koyacağım. Pirinç unu. No. Ben Doktor Oetker'in pirinç ununu aldım. Paket paketmiş böyle. Ne kadarlık acaba bu? Bir poşet otuz beş gram. Yani otuz beş benim iki yüz. Şimdi bir su bardağı, bir yarım su bardağı. Yani yüz gram. Yani bundan bir tane olmayacak o zaman. üç paket olur. Umarım güzel yaparım da bu üç paket <laughs> harcadığıma değer. Şimdi bunları kaba koyacağım. Tamam. üç paketimizi koyduk. İçerisine şeker. Ve ben şekeri buraya getirmeyi unutmuşum. Hemen getirip geliyorum. Az önce bir facianın eşiğinden <laughs> döndüm. Neredeyse şekeri düşürüyordum. Neredeyse şekeri düşürüp yere döküyordum. Çok kötü şeyler olacaktı. Neyse tamam. Neyse ki olmadı. Çeyrek su bardağı diyor. Bazıları su bardağını iki yüz elli diyor. Bazıları iki yüz diyor. Neyse ben göz kararı. Bence bu çeyrek gibi ya. Değil mi? Yani şurasının kadar katıyorum içine. Şimdi bu karışımımızın içine ben bir de vanilya koyacağım. Normalde koymuyorlar. Ben o dışındaki lokumla vanilya tadı olsun istiyorum. Deneyeceğim o yüzden. Şimdi içine yüz seksen, yüz seksen mililitre, yani bir su bardağından bir parmak falan az. Bir parmak boşluk bırakacağım o yüzden. Görünüyor aslında şurada suyum. Koyduk içine. Şimdi karıştıracağız. Spatula ile karıştıracağım. İyice karıştırıyorum. Eriyene kadar, yani içindeki karışım eriyene kadar karıştıracağım. Kıvam böyle oldu. Biraz su eklesek mi acaba? Benim gördüğüm tarifte daha sulu görünüyordu bu. O yüzden çok az daha su koyacağım. Bu riski alıyorum. Koyuyorum su. Çok koymadım ama bak. Çok koymayacağım. Bunu mikrodalgada pişireceğiz. İstediğim kıvamda oldu. Birazcık daha akışkan ama aynı zamanda yoğun da. Bunun renklisini yapacağım. Bir de beyaz yapacağım. O yüzden bundan birazcık şöyle küçük bir kaba koyacağım. Şöyle yapsam bununla <laughs> koyacağım. Bununla ona aktaracağım. Şu kadarını aldım. Bunu ayrı beyaz renkte yapacağım. Devamını pembe yapacağım çünkü. Sıvı gıda boyam var, böyle kırmızı rengi veriyor bu. Bunu ben metrodan almıştım ya. Metroda bayağı uygun fiyatlıydı bu.
Bilmiyorum bu kadar yeter mi? Yetmezse daha koyarız zaten. Rengi çok güzel oldu ya. Çok sevdim. <laughs> Çok güzel. Kendim yaptım diye demiyorum ama. Şimdi bunların ağzını streç folyo ile kapatacağız. Ve öyle pişirmeye atacağız. Bu hamurlar piştikten sonra çok yapışkan olacakları için ancak sıcakken güzel bir şekilde şekil verilebiliyor. Önce bir yirmi saniye pişireceğim. Bir durumuna bakacağım. Ondan sonra gerekirse bir on beş yirmi saniye daha mikrodalgada pişireceğim. Şimdi pişirip geleyim. Bazı mikrodalgalarda gücünü siz ayarlayabiliyorsunuz. Bazılarında otomatik oluyor. Yani kendi öyle ayarlı oluyor. Bizimki ayarlanıyor galiba da bizim sanırım hafifmiş. Çünkü yirmi saniyede hiçbir şey yapmadı. O yüzden bir dakika attım. Bakalım neler olacak. Bu aldım, beyaz aldım. <laughs> Tezgaha çıkacağım bunu göstermek için. Görünüyor mu ya? Tamam, neyse. Geliyorum. Hemen bakıyoruz kıvamına. <laughs> Hemen çok... Hadi açıl açıl, çok merak ediyorum. Bir şey diyeyim mi? Ben fazla pişirdim. <laughs> Fail. Ay yok ama fail olmadım da karıştırınca bunu düzelecek. Ama pişti. Bir dakika değil, onu <laughs> söyleyeyim size. Bir dakika pişirmeyin. Biraz bazı yerleri cıvık kaldı gibi. O yüzden karıştırıyorum. Şimdi böyle bir şey oldu. Birazcık bunu karıştıracağım. Ondan sonra artık açacağım çünkü pişti. Hemen nişastayı döküyoruz tezgaha. Olmuştur herhalde. Olduğu kadar artık, ne yapayım? Bu arada böyle akışkan oluyor zaten. Doğru yani, oldu. Ya bazıları elekten geçiriyor. Ben geçirmeyeceğim. <laughs> Ya. Fail videosu oldum bence bu. Fail resmen. Çünkü olmadı. Altında mı az döktüm acaba? Ya. Ben fazla mı su koydum acaba? Ne dersiniz? Bir şey değil mi? Önce evde denemek lazımmış demek ki. Böyle lök diye video çekmemek lazım. Şu an canım çok <laughs> sıkıldı. Olmadı çünkü. Kesinlikle olmadı. Ay, inanamıyorum. Bu videoyu <laughs> kapatmam lazım artık. Hamurum biraz sulu olduğu için biraz yoğurmak zorunda kaldım. Neyse ki şu an oluyor gibi davranıyor, bilmiyorum. Şu an iyi. Ay çok tatlı. Ne kadar büyüklükte iyi acaba? Benim dondurmalarım çok büyük değil ama bu kadar <laughs> küçük de değil sanırım. Aa, bilmiyorum. Ay böyle göz kararı şeylerde pek iyi sayılmam. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları tekrar yoğurup açacağım. Kimse böyle bir şey yapmadı ama ben <laughs> yapacağım. Üzerinden fazla nişastayı alıyoruz. Aa, çok tatlılar. Birazcık nişastaları bıraktım ya. Dondurmaları koyarken yine alacağım. Ellerimi yıkadığıma göre artık beyaz hamura geçebiliriz. Bu çok az. O yüzden otuz saniye bekleteceğim mikrodalgada ve bakacağız bakalım olacak mı? Ya bu da olmuş aslında. Çünkü altı kuru, üstü birazcık ıslak. Ve zaten biz geçen seferki hamurumuz da bu kıvamdaydı.
Ve biz okey demiştik. Bu da okey bence. Dondurmaları geceden top top yapıp buzluğa attım. <laughs> Bu küçük oldu ama bu. Gerçekçi. Aa, harika, harika. Neyse bunu halledeceğim sonra. Neyse, tamam. Oldu bence. Şunları temizleyelim. Bu tatlıları yaptıktan sonra gerçekten mutfağı süpüreceğim. <laughs> Çünkü her yer nişasta oldu. Şu muazzam şekle bakar mısınız? <laughs> Çok güzel gerçekten. Şu şekil. Bu nedir bu? Dondurmaları da teker teker çıkartacağım. Çünkü yoksa diğerleri eriyecekler ben bir tane yapana kadar. Ben dondurmaları şöyle muffin kalıbı mı deniyor bunlara? Onlara <laughs> koydum yani böyle teker teker paketleyip. Şimdi bu muffin kalıbını alacağım. Dondurmaları içeride bırakacağım. Şuraya serdim. Şuna koyacağım çünkü. Sonra hamurumu da seriyorum. Şöyle bir şey yaptım. <laughs> Dondurmaya bak. Dondurmayı da açıp içine koyup kapatacağım. Haydi haydi haydi. Ya şu var ya, meyveli dondurma da inanılmaz çabuk eriyor. Neden böylesin sen? Kapandı ama umarım başka yerden <laughs> açılmadı bu. Şuna bak. Ya şaka gibi. Of ya, resmen fail videosu bu. Oldu. Benim dondurmalarım büyük geldi bunlara. Demek küçük dondurma yapmak lazım. Ve bunu da kapatacağım. Bir Japon beni izlese şu an ağlar herhalde. Bu güzel görünüyor. Kocaman oldu. Elim alıştı ya. Oluyor oluyor oluyor. <laughs> Buradaki hazırlığı yapmadan dondurmayı almaya gittim. Bir şey değil mi? O şekilsiz şükülsüz bir tane <laughs> vardı ya. Onu yama gibi kullanıyorum şu an. Çünkü hamurlarım çok küçük olmuş. Oldu bak, oldu işte. Tamam. Oluyor ya, oluyor. Oluyor oluyor. Taktiğe bak, taktiğe bak. Şu mochi gerçekte olması gereken ama olmayan mochim. Ya işte hamurum küçük geldi bak. Gel, yoksa oluyor bak. Gerçekten oluyor. Ne yapacağız? Poposundan bunu kapatacağız. <laughs> Arkasından. Bunu böyle kapatıyoruz. Oldu ya. Zebra. Zebra da değil. Böyle zebra mı olur yani? yedi tane çıktı. <laughs> Ya çok özür dilerim canlarım, yapmayın böyle şeyler. Şimdi bunları buzluğa atıyorum ve birkaç saat sonra yiyeceğiz. Bu kullanamadığım çikolatalı dondurmamı yiyeceğim. Canım çekti çünkü. Bunu böyle şey gibi yapayım mı? Mochi yiyormuş gibi. Hmm, çok güzel bir mochi oldu arkadaşlar. <laughs> Hatta şimdi introya falan koyayım, fake atayım. Hmm, aşırı güzel. Kesinlikle evde yapın. Artık akşam olduğuna göre açıp deneyeceğiz. <laughs> Şunun hali. O olmadı zaten. Bakalım.
Güzel. Yani benim şu an çok soğuk sanırım. Dışı bayağı sert çünkü. Birazdan da keseceğim bir tane. Biraz ısınırsa daha yumuşak olur. Şu an çok soğuk olduğu için dışı da sert. Mochi'yi yediğim video kısmını görmüşsünüzdür bundan önce. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.